Bizmiş bu dedesi. Ay ay. Nereye gidiyorsun Alaz? Aa, bırım bırım. Nereye gidiyorsun?
Yeleğimle şapkamla şalımı ve ee, hepsini çantanın içinde.
Hepsini çantanın içine attın. Ay ben senin havanı yerim. Zaten çok sıcak, o ceketi de çıkartalım.
Yok.
Sen benim kalbimsin, haberin var mı?
Evet, aa, Alaz'ın canına cumcum. Hı?
Kalbi olmadan yaşayamaz insan, bir fikrin var mı?
Nereye gidiyorsun? Viyana'ya gidiyorum. Hadi bakalım, bay bay.
Öldüreceksin mi?
Babaya dişçiye gidiyorsun. Hadi bakalım. <laughs>
Sen beni
Nasıl spor yapıyor benim oğlum? Aferin benim oğluma. Nasıl spor yapıyormuş bir göreyim. Ha?
Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın?
Ha evet, baktılar. Ha, benim oğlum spor yapıyor. Bak dedesi bir iki hop bir iki.
Seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın?
Hop enerji. Nasıl dans ediyor Alaz? Alaz nasıl dans ediyor?
Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın?
<laughs> Enerji patlaması. Yerim ben seni. Hadi gidelim. Hadi bay bay.
Ah, seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın?
Dede gidiyor Alaz. Bay bay dede. Tamam tamam gidiyoruz hadi. Hadi hadi. Bay bay dede.
Hadi.